Şimdi Heidi'yi hatırlıyorsanız zaten yavaş yavaş yolu yarılamışsınız demektir. Sizler de benim gibi, benim jenerasyonum, benden öncekiler Heidi'yi hatırlıyoruz tabii ki çocukluğumuzda. İşte daha da belki gençliğinde, büyüklüğünde Heidi. Yani vazgeçilmez çizgi filmlerimizden biriydi. Ama konumuz Heidi değil, konumuz beş yaşındaki Hira Nur Yıldırım. O kadar sevimli ki, sadece sevimli değil aynı zamanda cesaretli de. Çünkü Sivaslı hemşerileri onu işte bir dönemin çizgi film yıldızı Heidi'ye benzetiyor. Süt sağıyor, arıları böyle elleriyle tutuyor, ata biniyor. Hayvanlarla o kadar iyi dost ki anlatılır gibi değil. En iyisi lafı burada keseyim, bir izleyelim.
Koruyucu kıyafet giymeden çıplak elleriyle arıları avuçluyor.
Elini sokmazlar değil mi?
Korkusuzca at biniyor. Keçi, hatta inek bile sağıyor. Tavuklara yem atıp onları besliyor. beş yaşındaki Hira Nur cesareti ve köy yaşantısına uyumuyla bir dönemlerin ünlü çizgi film karakteri Heidi'ye rakip oldu. Hira Nur Yıldırım Hafik'in Sofular köyünde yaşıyor. Ailesi köyde çiftçilik yapıyor. Onlara ayak uyduran küçük kız köy ortamındaki bu korkusuz haliyle herkesin kalbinde yer edinen çizgi film karakteri Heidi'ye benzetiliyor. Erken doğan buzağı ölmesin diye evlerine aldıklarında Hira onun bakıcısı oldu. Günün çoğunu Benekli ismini verdikleri buzağıyla geçiren Hira onunla yatıp kalkmaya başladı.
Benekli seni çok seviyorum. Çok seviyorum. Ben sevgimi ilk önce benekliyle çıkardım. Oradan sonra tüm hayvanları istedim.
Benekli sayesinde bütün hayvanları sevmeye başlayan küçük kız günün tamamında onlarla ilgileniyor.
Tavuk, kuş, arı, kedi, köpek, at.
Hiç korkmuyorsun değil mi onlardan?
Evet.
Ahırdaki keçi ve inekleri bile o sağıyor.
İnekleri sağdım çıkıyorum.
İnek sağmaya giderken bu da gidiyor annesiyle. Benimle ahıra gidiyor, hayvanlar yanına gidiyor.
Allah Hiranur'u Allah bağışlasın. O kadar tatlı, o kadar sevimli ki. Bu arada söz Heidi'den açılmışken hemen böyle küçük bir dipnot. Ben Heidi'nin evini ziyarete de gittim. Gerçekten yatak odasını gördüm. Peter'le oturdukları masayı gördüm.
İsviçre'ye gittiğimde e, Hakan abim var. Buradan da selamlar. Ailesiyle misafir etmişti. Alp dağlarına çıktık böyle. Orada gerçekten o kadar güzel pazarlıyorlar ki her şeyi. İşte Heidi'nin kulübesini yapmışlar. Her yıl yüz binlerce turist Heidi'nin kulübesini <laughs> ziyarete gidiyor. Çok samimi söylüyorum. Ve inanılmaz güzeldi. Böyle işte ahşap bir kulübe. Etrafı çevrili. Dedesini görmedim. Dedesini görmedim ama Heidi'nin kulübesi gayet güzel. İşte böyle yatak, Peter'in masası, Heidi'nin yatağı falan gayet güzeldi. Devam edelim.